Türkiye bir deniz ülkesidir. Türkiye üç tarafı denizlerle çevrili bir yarımada ülkesi değildir. Türkiye iki yarımada ülkesidir. Bunu unutmayalım. Türkiye sadece Anadolu'dan oluşmaz. Türkiye'nin bir de Trakya Yarımadası vardır. Bu nedenle iki yarımadadan oluşan Anadolu Yarımadası'nın etrafı dört denizle, Trakya Yarımadası'nın da etrafı üç denizle çevrili olduğu için Türkiye gerçekten deniz ülkesidir. Yani etrafı yedi denizle çevrili iki yarımada ülkesidir. Ve sınırların yüzde sekseninden fazlası denizdir. Ve dünya gayri safi yurt içi hasılasının yıllık hasılası üçte biri denizden geliyor. Türkiye için de bu geçerlidir. Nüfusun yüzde yetmişe yakını kıyı bölgelerinde oturuyor. O yüzden bizim hem güvenlik, hem ekonomimiz, hem de sosyal hayatımız için deniz vazgeçilmezdir. O yüzden de güçlü bir donanmayla o bitmez tükenmez servet kaynağını korumamız lazımdır. Onun için de güçlü olmamız lazımdır.